Selam dostlar, bugün BeamNG Drive'da bilmeniz gereken ayarları göstereceğim. Hemen birincisinden başlayalım. İlk önceliğimiz Türkçe yapmak. ESC'ye basıyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Dil seçeneğine tıklıyoruz. Ben de Türkçe, ancak burası language olarak yazar, İngilizce olarak. Buradan otomatik diyor. Çevreleri güncelle diyoruz. Burası bilgisayarınızın performansına göre hızlı veya yavaş değişkenlik gösterebilir. Buradan ise otomatik kısmına geliyoruz. Dil kısmına. Aşağı indiğimizde buradan Türkçeyi buluyoruz. Bu kadar basit. Şimdiki ayarımız ise far tuşumuz hangisi? N ile kısa, uzun farları yakıyoruz. Bu polis aracında, diğer araçlarda değişiyor. Alt N tuşu ile ise sislerimizi açıyoruz. Oyununuzun görüntüsünün biraz daha parlak ve koyu olmasını istiyorsanız, yani şu anki benim yaptığım ayarlar gibi, şöyle bir şey yapacaksınız. F11'e basıyoruz. Buradan Sunsky yazıyoruz. Sky Brightness yerine 200.000, Brightness kısmına ise 3000 yazıyoruz. Bu oyununuzun FPS'ini vesaire düşürmüyor. Sadece güzel bir kaplama ekliyor. Bildiğiniz üzere BeamNG'nin kamerası hayli kötü. Şöyle gösterebilirim. Drift attığımızda kamerayı bu şekilde geç çeviriyor. Bu da drift olanağını kesinlikle zorlaştırıyor. Ancak bu sorun orbit kamera ile sonlanıyor. Drift attığımızda kamera bizi bu şekilde takip ediyor. Hiçbir şekilde araçtan fokusunu ayırmıyor. Aracımızla kaza yaptığımızda tekrardan en son spawn olduğumuz yerde doğmamak için şunu yapıyoruz. Çarpıyoruz. Olduğumuz yerden devam etmek için insert tuşuna basıyoruz. Tekrardan kaza yaptığınızda ve R tuşuna basarsanız en sonki spawn yaptığınız yerden tekrardan doğuyorsunuz. Ancak tekrardan insert'e bastığınızda en sonki spawn yeriniz burası olduğu için R'ye bastığınızda gene insert'ün bulunduğu yerden devam ediyorsunuz. Trafik oluşturma. E tuşuna basıyoruz. Buradan trafik seçeneğine tıklıyoruz. Ardından normal trafik oluştur diyoruz. Trafik nasıl iptal edilir? E tuşuna basıyoruz. Trafik seçeneğine geliyoruz. Trafiği kaldır diyoruz. Sadece polis nasıl oluşturulur? E tuşuna basıyoruz. Trafik seçeneğine geliyoruz. Polis oluştur diyoruz.